Adım Yiğit Ülengin. Bugün size G T A San Andreas'teki silahların yerlerini göstereceğim. Hile bilmiyor musunuz? Hileleri bulamıyor musunuz? O zaman benim videomu izleyin. Size G T A San Andreas'teki silahların yerini gösteriyorum. Bu biri, benim birinci videom. Tabii ki daha video çekeceğim. Lütfen seyredin. Tabii arkadaşlar, ben görevi yapmayacağım için bisiklete binmiyorum. Hızlı göstermek için de size arabaya bineceğim.
I'm having this.
Evet arkadaşlar, burası bir otel. Evet arkadaşlar, burası bir otel. Bazı videolarda bu otelin hayaletli olduğu söyleniyor. Tabii ben içeriye girmeyeceğim. Size burada olan bir tane silahı göstereceğim arkadaşlar. Silah çatıda. Gidip almamız lazım. Arkadaşlar evet, silahımız hemen şurada. Aldık. Gördüğünüz gibi birçok mermisi var. Çok da kullanışlı arkadaşlar bu. Deneyelim arkadaşlar.
Come on, leave me alone. That's all you got? Yeah. Son.
Böyle. Bir dakika, yanlış yöne girdik. Neden buraya geldik? Çünkü buranın çatısında da bir tane yine silahımız var.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bir korsan silahı. Şöyle de kullanılıyor. İki mermisi var arkadaşlar. yirmi üç tane dedek mermisi var.
Hey, what was you saying? I like to share too, thank you. Grove Street.
What in fuck's name are you doing?
Home. At least it was before I fucked everything up.
Evet arkadaşlar, burası C J'in mekanı. Evet, burada da bir sil- birkaç tane silahımız var. Genellikle çoğu silah C J'in evinde. Burada da bir silahımız var. Alalım. Tabii bunlar makinalı silah olduğu için diğer makinalı silahları siliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle kullanılıyor.
Joints. Thanks for getting rid of mom, Dad.
Evimizin içinde de iki tane silah var. Bir tanesi boya spreyi arkadaşlar.
Have you ever seen a real dinosaur?
Bir tanesi de kamera. Fotoğraf çekmek için arkadaşlar. Bu bir metal yumruk şeyi arkadaşlar. Yumruk için.
Isn't it?
Yumruk atmak için.
I mean, have you actually ever seen a sperm before a trial? All you have to do is read and understand the Epsilon Tract, and the secrets of the universe will be open to you. This is a life-altering experience. All your mortal fears will be at ease with Epsilon Coconut. This time, though, it's personal.
One, two, three to the four. Snoop Doggy Dogg and Doctor Dre is at the door. Ready to make an entrance, so back on up. Through the box, rip shit up. Give me the microphone first so I can bust like a bubble. Compton and Long Beach together, you in trouble.
Look where you going.
Ain't nothing but a G thing, baby. Two low death niggas so crazy. Death Row is the label that pays me. Unfadable, so please don't try to fake this. But uh, back to the lecture at hand. Perfection is perfected, so I'ma let 'em understand. From a young G's perspective. And before me digging a bitch, I have to find a contraceptive. You never know, she could be earning a man.
Evet arkadaşlar, burada da bir tane silah var. Son bir yere daha gideceğiz arkadaşlar. Orada da iki tane silahımız var.
Good enough to give up.
Onları da alacağız.
Take a small piece of something stuff.
Aldıktan sonra da tabii video bitecek.
That and like this.
Ama merak etmeyin arkadaşlar. Daha çok video çekeceğim ben.
It's like this and like that and like this and up. Drake creep to the mic like a fan.
Well, I'm peeping and I'm creeping and I'm creeping. But I tend to back out 'cause my people kept peeping. Now it's time for me to make my presence felt. So sit back, relax, and strap on your seatbelt. You've never been on a ride like this before. With a producer who can rap and control the maestro. At the same time with the dope rhyme that I kick. You know and I know I feel some more funky shit. To add to my collection, this selection symbolizes dope. Take a toke, but don't choke if you do.
Evet, zaten bu silahı biz görmüştük. Yine bir korsan silahı içeride. Ben alamadığım için sizleri de daha sıkmayayım. Burada da bir tane gaz bombamız var. İçeride de bir tane çelik yeleğimiz var. Bu arada burası bir tren istasyonu. Trenler genelde buraya vagonlarını bırakıyor. Yük dolu vagonlarını arkadaşlar.
Never let me slip, 'cause if I slip, then I'm slipping. But if I got my Nina, then you know I'm straight tripping. If I continue to put the rap down, put the back down. And if your bitches talk shit, I have to put the
Arkadaşlar hatırladıysam size son bir yere daha gideceğimizi söylemiştim. Yanlış söylemişim. Bir yere daha gideceğiz. Ama gerçekten arkadaşlar bu son olacak. Ama diğer videolarımda da zaten başka silahları da göstereceğim size.
Joint. Thanks for getting rid of mom, Dad.
Arkadaşlar hadi size hediyem olsun. Bir yer daha gideceğiz. Ama orası da zaten çok yakın bir yer. Burada el bombamız var. Ama el bombamızı alırsak gaz bombamızın gideceğini biliyorum. yirmi tane veriyor. Çok veriyor zaten. Son bir yere daha gittikten sonra gerçekten videomuz bitiyordur. Ama merak etmeyin, daha çok video çekeceğim. Evimizin içinde de unutmayın iki tane silah var. Evet arkadaşlar, burada ıstaka oynayan bir tane adam var. Onu öldürürsek böyle bir güzel ıstaka alıyoruz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Diğer videolarımızda da kaldığımız yerden yine devam edeceğiz.